Herkese merhaba. Aktüel indirimi kanalıma hoş geldiniz. BİM'de bu salı on altı Haziran'da kişisel bakım ve makyaj ürünleri mevcut. Dilerseniz hemen inceleyelim. İlk olarak titreşimli yüz temizleme cihazı yirmi dört doksan Natural Lab'ın iki yıl garantili. A Plus Naturals erkeklere özel şampuan dokuz doksan beş. Seyahat çantası on iki doksan. Lütfen videomu beğenirseniz çok sevinirim. Natural Lab'ın çift taraflı ahşap tarak dört doksan beş. üç renkli termo oje altı doksan beş. Oje tutucu altı doksan beş iki renk seçeneği ile. Karla dudak kiti on dört doksan. Karla markasının yine dörtlü far paleti on üç doksan. Karla'nın aydınlatıcı ve kontür paleti on dört doksan. Neutrogena sivilce karşıtı yüz nemlendirici on dört doksan. Claderm kil maskesi iki elli kuruş her bir ürün. Humble Bruce bambu diş fırçası dokuz doksan beş. Klasik dudak parlatıcısı dört doksan beş. Rimmel London maskara on yedi doksan. Işıl markasının sıvı sabun yedi elli kuruş. La Diva katı sabun üç doksan beş limonlu eşek sütlü çeşitleri ile. Duru katı sabun üç yetmiş beş. Glade mini jel oda kokusu beş doksan beş. Farklı koku seçenekleriyle. Gloss kolye yedi doksan beş farklı modelleri ile. Yine gloss küpe yedi doksan beş farklı modeller de var.
Gloss Toka beş doksan beş İncili, yaldızlı çeşitleri ile. Rebul E D P parfüm on dokuz doksan farklı kokuları ile. Rexona erkek parfüm, parfüm deodorant on dokuz doksan. Le Petit Marseillais duş jeli artı sabun on dört doksan ikili paket. Men Sport üçlü tıraş bıçağı on iki doksan. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.